Selam, ben Barış.
Selam, ben Zeki.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Zeki dayımı çok özlediniz. Ben çok özledim.
Evet.
İnan seni benden daha fazla özleyenler var.
Evet.
Instagram'dan sürekli mesaj attılar. Dedim ben İstanbul'dayım. Bir Sivas'a gideyim. İlk düştüğümde Zeki dayımdan video çekeceğim. Aha geldik.
Barış bayağı bir tatil yaptı, bayağı gezdi, sağ solu gezdi. Sağ olsun incelemelerde bulundu.
Aynen. He doğru.
Kamp incelemeleri güzel, bükülüyor.
Bayağı bir şey yaptık abi. Arkadaşlar bugün sizler için ne yapacağız biliyor musunuz? Çin'den söylediğim paket açılımlarını yapacağız. Bugün iki paket geldi. Şöyle şeylerimi gösterme, bilgilerimi göstermeyecek şekilde.
Burada arkada kaldı.
Bunları öğretmiştim sana ha.
He. Tabii tabii.
İki paketimiz var. Ha, ondan başla Zeki dayı. Sen aç. Ben de yavaş yavaş çıkan ürünleri ne oldu, ne çıktı, neymiş bakalım. Söyledik geldi de.
Parçalayabilir miyim?
Parçala parçala. Şimdi bunları söylüyorum. Sema ile birlikte. Bu arada Sema da İstanbul'a gitti. Geçmiş olsun ona da öyle diyelim.
<laughs>
Söylüyoruz. Geldikçe geldikçe açıyorum. Bu sefer birazcık bekledim. İki paket.
Evet.
Şunu ben alayım abi. Onu çıkar bakalım neymiş. Aç. Şunu da şuradan çıkarak abi. Heh.
Evet.
Paketimizi buraya koyalım.
Evet, bu bir lamba.
Aha bir tane lambamız geldi.
Çadır lambası.
Ha bu şey hatırladım. Sevgili dostlar, bu ürün çadır lambası. Aynı zamanda çadırdaki konforumuzu sağlamak için aldığımız bir ürün. Ve dışarıda da bunu sağlayabiliyorsunuz. Şuradan şarj girişi var. Hemen kısacık bir söyleyeyim. Bak şuradan şarj girişi var. İçinde şarj ediyor. Aha, lambasını yaktım. Böyle basalım. Ha bir tane daha varmış. 3 kademeli lambası var ve kapanıyor.
3 kademe.
Burası da böyle yumuşak bir malzeme. Hani isterseniz sanırım çıkıyor. Çıkarıp şu şekilde de yakabiliyorsunuz. Gördüğün gibi 3 kademeli. Bunu geri takıyorsun. Bunun özelliği şu. Şimdi çadırın içine girdin Zeki dayı. Bir sivrisinek dolanıyor duruyor. Gecenin karanlığında da bulamıyor.
Eyvah eyvah.
Bir uyku gitti değil mi?
Uyku gitti. Tabii.
İşte ben de bunu bir kere yaşadım.
Sağ sol şişti. Aynen.
O sivrisineği <laughs> yakalayıp öldürene kadar bir saat harcadım. Ama beni 7-8 yerimden de deldi sağ olsun. Şeyli bir hayvan yani. Savaşçı bir hayvanmış.
Bir de uykusu insanın ağır olunca işte el hareketi, kol hareketi yapıyor. Bir türlü şöyle kalkayım, uyanayım da şunu öldüreyim diyemiyor.
Değil mi? Bir de vazgeçemiyorsun.
Evet.
O yüzden sıkıntı yaşıyorsun.
Vazgeçemiyor.
Bu ürün şuna basıyorsun. Bak mavi bir ışık yandı. Gördüğün gibi içine parmağını sokma Zeki dayım. Orada incecik teller dönüyor. Şarjlı sivrisinek çarpıcı.
Evet Barış abi.
Burada da güneş paneli var abi. Şimdi güneş paneli de ne işe yarıyor onu söyleyeyim mi sana? Power vermek için. Şarj etmiyor. Güneş panelinden şarj olmuyor. Şarjın bitti diyelim. Gündüz oturuyorsun bir yerde. Kamp alanındasın burada ama sivrisinek bastı. Ya da sinek bastı, seni çok rahatsız ediyor. Bunu açıyorsun, zaten bu yaydığı dalgalar ve ışık modundan dolayı hayvanlar üstüne geliyormuş. Haberiniz olsun sevgili dostlar.
Bu arada sevgili dostlar, bunlar yine Çin'den Banggood'dan satın alıyoruz. Kargo, vergi falan uğraşmıyorsun. Abi sepetine atıyorsun bunu. Parasını ödüyorsun.
Hı hı.
Vergi dergi hiçbir şey yok. Türkiye'deki bir kargo firması alıyor, kapına getiriyor gümrükten.
Oo.
Buyur abi.
Aa, termos.
He, termos ama özellikli bir termos aldım.
Nasıl bir şeymiş?
Bu termos abi, şimdi şuradan bir bakayım. Ha, bu garanti belgesiymiş. Şeyi falan yazıyor mu diye bakıyorum. Çincem çok dehşettir benim. Şimdi çözeceğim hemen buradan. 6 saatte 95 dereceden 42 dereceye düşürüyormuş. 6 saatte. Haberiniz olsun. Isı şeyde bu. Yüksek bir termos değil. Bununla günübirlik yapacağınız, hani doldurayım akşama kadar sıcak tutsun diyeceğimiz bir termos değil. Bunun özelliği şu Zeki dayı. Hemen sana göstereyim. Bak şu kapağın üstünde şey var. Şöyle tıklıyorsun, derece yazıyor.
Evet.
29 derece. Bu nerenin derecesi? Havanın değil.
İçerinin.
İçerinin derecesi.
Evet.
Şimdi abi burada gördüğün gibi bir tane çayını falan kahveni süzeceğim bir şey. İster buraya koy, böyle süzerek yaptır.
Hı hı.
İstersen bunu içine koyuyorsun kahvenin, çayını. Bunu kapatıyorsun.
Tabii.
Süzerek dolduruyorsun. Bu şey değil, hani 500 ml kapasiteye sahip mermer desenli bir şey.
Süzerek dolduruyor.
Aslında bunu Sema çok dedi alalım alalım. Ben bunun için bir test daha getirdim. Şimdi kaçtı? 29 derece, 27 dereceye düşmüş.
Evet.
İçine bir su koyacağım, ne kadar hızlı ölçtüğünü göreceğiz. Onun için termosta su ısıtmıştım. Bakalım kaç derece kalmış. Elimizi yakmayalım Zeki Dayı, kaynar su.
Tamam.
Ya bu da çok önemli biliyor musun Zeki abi? Şimdi ne konuda önemli? Mesela dereceyi bilsen ne bilmesen ne mevzusu olabilir tabii ki. Şu konuda önemli. Mesela özel bir kahve yapıyorsan derecesi var. Ya da şöyle bir şey var. Termoslarda ben de genelde yaşadığım şey şu oluyor. Termosa güveniyorsun. Diyorsun ki sıcak tutuyor falan filan diyorsun. Her şeyini hazırlıyorsun. Yola çıkıyorsun. Mesela içinde sıcak kahven ya da soğuk kahven var ya da çayın var. Ağzına bir götürüyorsun, buz gibi olmuş. Bu sefer insanın morali o kadar bir anda çöküyor ki. Çünkü dağdasın, bayırdasın. Şu an 36 dereceye doğru çıktı. Al Zeki abi bunu ara ara göster. Şu çıkıyor mu ya? Aha çıkıyormuş. Şunu söküyor.
Ha, daha iyi.
Ha. Neymiş abi?
Şey görünüyor mu?
37 çıkıyor.
37.
Bakalım kaç derece olacak.
Yavaş yavaş yükseliyor.
Aynen. Onu koyalım abi kenara.
Bence bu güzel bir avantaj.
Değil mi?
Tabii.
Yani mesela 100 derecelik koydun. Bazı kahveler 80 derecede, 84 derecede demleniyor. Mesela bunu da ölçersin, sonra demlemeye alırsın kahveyi. Buyur abi.
Bunu da ben açayım.
Aç abi sen aç. Her şeyi sana aç diye getirdim.
Onur ve şeref duyarım.
Gönül istiyordu ki bütün kargolarım gelsin de hepsini aç şurada. Bir 100 tane kargo aç.
Bu neymiş abi?
Abi bu arkadaşların çok sorduğu bir şey. Bu ne Sema'nın ihtiyacı var ne benim ne Zeki dayımın. Siz çok fazla soruyorsunuz. Naturehike'ın şişme matını sonunda aldım. <laughs> Aha size incelemesini yapıyorum.
He. <laughs>
Bu arada bu ürünlerin hepsini aşağıya linkini koyacağım.
Çok güzel.
Aldığım yerde de sanırım bir indirim falan yakalarsam, bir şey yakalarsam onu da aşağıya link olarak eklerim. Onu da kullanabilirsiniz. Ama şey biliyor musun Zeki dayı, alırken de dedim ki almışken turuncusunu alayım ya.
Turuncusunu alayım.
İçinden bir tane de şöyle güzel poşette. Genelde bunlar poşete koymuyorlar. Hep atıyorlar sağa sola. İki tane şey çıkıyor. Tamir kiti çıkıyor. Şöyle küçük. İki parça. Bunlar hızlı tamir için. Açıyorsun yapıştırıyorsun, patlak yere bitiyor. Kumaşı iyiymiş ha.
He.
Millet o kadar dediğine göre baksana şey ha. Bu çadırların ripstop kumaşlarına benziyor. Böyle şeyleri falan var. Nokta nokta gözleri var. Güzel. Hemen bir şişirmeye başlayalım bakalım nasıl. Yastıksız modeli bu.
Barış başı dönmeye başlayacak şimdi.
Hı?
Üfleye üfleye başın dönmeye başlayacak.
Güldürme ya. Daha o yaşa gelmedim Zeki dayı.
Benim başım dönüyor.
<laughs> Bitti.
Çok güzel. Kısa. Kısa sürede şişiriyor.
Yalnız o yaşa da gelmişim biliyor musun? Hafif oldu başım döndü ha.
Döndü mü?
<laughs> Döndü. Zeki dayım şimdi sen bunu tut. Ben bunun için bir tane de şey getirdim.
Şöyle tutalım.
Mat getirdim. Yerde bir yat dene, yumuşaklığını, konforuna bir bak bakalım. Yaklaşık yani normal bir insan ciğerine göre, çok sportif bir ciğerim yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Normal bir insan ciğerine göre 10-12 nefeste şişirdim diye tahmin ediyorum. 10-12 sürdü değil mi?
Aslında yaklaşsana şöyle biraz bu şeyleri, desenleri. Bu aynı zamanda çabuk şişmesine yol açıyor.
Değil mi? Baklava deseni.
İnsanı zorlamıyor yani.
Hemen şunu koyayım abi. Şurada bir tane çam iğnesi kalmış. Hadi bakalım at abi üstüne.
Orada da var.
Tamam ya, o kadar da patlayacağını sanmıyorum. Bir iki tane çam iğnesine de patlayacaksa zaten. Koy bakalım abi. Zeki dayımın boyu unutmadım. Bir şöyle koyacağım galiba, o şey aşağı gelecek hava yeri.
Tamam.
Yat abi. 1.71 boyunda. Zeki dayımla ben de aynı boy. Biliyor muydun bunu? Tabii.
Evet.
Aa, 1.71'de bak şurada 5 santim, 10 santim hatta. 10 santim burada var. 10 santim, 15 santim de burada var. 25 santim boşluk oluyor. Yani 1.80, 1.85 rahat sığar ama biz genelde ne yapıyoruz bunu? Yastığımızı şuraya alıyoruz. Kafamızı bunun üstüne koyuyoruz. Bu sefer ne olmuş oluyor? 20-25 santimlik bir yastıkta girince bunun içine bayağı 1.92 metrelik adam rahatlıkla sığmış oluyor. Sevgili dostlar. Zeki dayım birazcık konfor sağlasın, o arada ben şey diyeceğim. Sevgili dostlar bakın. Videoları izleyip kanala abone olmayan %60'lık bir kesim var. %40 abone, %60 abone değil. Neden böyle yapıyorsunuz? Lütfen kanala abone olur musunuz? Videoyu beğenir misiniz? Hep birlikte kocaman bir aileye dönüşelim. Haydi. Nasıl Zeki dayı?
Uykum geldi, bayağı rahatmış.
Rahat mıymış?
Aynen, aynen.
Lan kumaşı
Göründüğü gibi değil.
nasıl buldun? Anlat bakayım Zeki dayı.
Şimdi oturduğun
Hı hı.
zaman o şeyi sağlamıyor. Yani tabana oturuyor ama yattığın zaman o konforu alıyorsun. Yatınca tamamen yerle irtibatın kesiliyor ama oturduğun zaman kesiliyor.
Evet, şişme matlarda normal bir durum.
Bu da normal yani. Tabii.
Hangisini alırsan al, içinde köpük olan kendinden şişen matı da alsan, oturduğunda dikey olarak sadece kalça kemiklerinde yük olduğu için orayı inceltiyor. Ama uzandığın zaman bu baklava desenleri zaten onun için tertip edilmiş. Seni yerden kesiyor. Ona dikkat etmek lazım. Ama ben şu ana kadar incelediğim şişme matların kumaşından çok çok üst düzey diyebilirim bunun için.
Güzel.
Gerçekten iyi yani. Şimdi açıyorum. Niye açtım biliyor musunuz? Yani hemen bir test edelim. Bunun sebebi de şu. Acele işimiz vardı. Şişme matlarda en büyük testimiz bu. Hemen katlayıp kılıfına koyma testi. Hemen deneyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle bir sıvazlayayım hemen. Tek başımayım. Ama yine de Zeki dayım belki yardım eder şöyle biraz katlamama. Hemen abi yapacağım şey şu. Şöyle başladım. Bu testi, tahliye testi çok önemli. Ve katladığında kendi kılıfına bir an önce sığıyor mu sığmıyor mu ona bakmam lazım. Birazcık çeksen abi, geri kalan yerde yapacağım şöyle. Bakalım son düzlükte tahliyesi veriliyor mu verilmiyor mu? Bırak abi. Şimdi bunu kapatmıyorum. Bunun sebebi ise şu: üfleyerek şişirdiğimiz şişme matlarda ister istemez içine tükürük veya nem salıyoruz. Orasının açık kalması lazım, yoksa küfleniyor sevgili dostlar. Ha bir şey olmaz. Çünkü naylon malzeme çok öyle yıpratamaz ama şey olur. Koku, kötü koku. Ve gördüğün gibi tahliyesi mükemmel bir şekilde hemen işim bak. Bazıları var tahliye olmuyor.
Çok pratik.
Katla Allah katla, katla Allah katla.
O kalın kademeli birkaç katman olan var ya, onlar gerçekten yani bir eziyet.
Onlar olmuyor abi. Gerçekten öyle. Gel 32 dayı. Bakalım. Buradaki şeyimiz de 55 derece gösteriyor şu an. Bu termosun içindeki su galiba ben geceden falan koydum diye hatırlıyorum. Çünkü sabah unutmamak için. O da yavaş yavaş düştü ya da şöyle bir su tam temas etmiyordu. Şöyle çevireyim, o noktasına da tam bir temas etsin. Çünkü ağzına kadar dolduramadık.
Sensör var demek.
Ya sensör var ya bir şey var, bilmiyorum. Muhtemelen sensör de olabilir. Şarjının ne kadar falan gideceğini de bilmiyorum ama kullanan birçok kişi şey yazmış buna.
Isı sensörü.
Yani 2 yıldır falan kullanıyorum. Herhangi bir buradaki gösterge panelinin bir yanıltma veya bilgi vermeme durumu olmadı. 2 yıl vermedi. 2 yıl kullansam yeter.
Barış, bir şey sorayım. Bu enerjiyi nereden alıyor bu şey?
Abi muhtemelen en son 65 derece arkadaşlar şu an. Çünkü geceden beri bu Stanley'nin içinde durduğu için 65 derecelik bir şey var.
Pilli mi?
Muhtemelen bunun içinde şurada bir yerinde bir pil vardır da hiç sökmedim yani, sökme şansım olmadı.
Sökme sökme yani. Muhakkak öyledir yani.
Yeni geldi.
Güneş enerjisiyle alakası yok değil mi?
Yok, güneş enerjisinden almıyor abi. Şuradaki metal kısım ısıyı alıyor. Sevgili dostlar, ürünlerimiz, Çin'den gelen ürünlerimiz bu şekildeydi. Artık sıklıkla Çin'den birçok ürün söyleyeceğim. Hani Türkiye'ye çok az gelen ürünler ya da Türkiye'de gelip de pahalı olan ürünleri söylüyoruz, deniyoruz, bakıyoruz ve sizlere göstermeye çalışıyoruz. Sıradaki ürünün ne olmasını istiyorsan onu yazmayı unutma. Şu benim favorim. Kesinlikle o sivrisinekle verdiğim savaştan <laughs> sonra şu benim favorim.
Evet.
Bu kadar. Ne diyeyim?
Bu kadar.
Sen bir şey demiyorsun, ben susuyorum. Zeki dayım biraz paslanmış biliyor musun video çekmeye çekmeye.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, başka ne diyorduk?
Kanala abone olmayı.
Kanala abone olmayı unutmayın, ihmal etmeyin.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Doğada görüşürüz.
Doğada görüşürüz.